Afşin Belediyesi önünde yaşanan trajik olayda gerçekler kamera görüntüleriyle ortaya çıktı. Şehrimizin ve ülkemizin gündeminde yer alan Afşin Belediyesi önünde kendini ateşe vererek hayatını kaybeden Nuh Mercimek olayıyla ilgili yeni kamera görüntüleri kamuoyu tarafından incelenmeye başlandı. Olayın ardından sosyal medyada paylaştığı videolarda T Y P kapsamındaki İşkur üzerinden Afşin Belediyesi'nde işe alınmamasından sorumlu tuttuğunu dile getiren merhum Nuh Mercimek'in iddialarının aksine bugün basına sunulan görüntüler çok önemli detayları ortaya koydu. Görüntülerde Nuh Mercimek'in Afşin Belediyesi'ne geldiğinde belediye çalışanlarının kendisini son derece saygılı, kibar ve nezaket çerçevesinde karşıladığı açıkça görülmektedir. Belediye personelinin kendisine peçete uzattığı ve oturması yönünde nazik bir davette bulunduğu kayıtlara yansımıştır. Ancak görüntülerin devamında merhumun kendi isteğiyle aniden kendini yere bıraktığı, başını yere vurarak darp edildim algısı oluşturmaya çalıştığı net bir şekilde görülmektedir. Bu durum, sosyal medyada paylaştığı videolarla kamuoyunu uzun süre meşgul darp edildim iddialarını çürütür niteliktedir. Belediye çalışanlarının bina içinde yükselen gürültü ve oluşan karmaşa nedeniyle güvenlik Kenan Karaağaç'ın yönlendirmesiyle kişiyi dışarı çıkardığı anlaşılmaktadır. Eğer ki Nuh Mercimek kendi kendini yere atmamış ve olayın seyrini bu şekilde değiştirmemiş olsaydı, ne belediye çalışanları ne de güvenlik personelinin herhangi bir müdahalesi söz konusu olmayacaktı. Bugün ortaya çıkan kamera kayıtları doğrultusunda Afşin Belediyesi'nin ve belediye çalışanlarının merhuma yönelik herhangi bir fiziksel şiddet uygulamadığı, aksine nezaket çerçevesinde davranıldığı açıkça ortaya çıkmıştır. Sosyal medyada uzun süre kuruma ve personellere yöneltilen suçlamaların gerçeği yansıtmadığı bu görüntülerle teyit edilmiştir. Çağdaş Haber Merkezi olarak şehirde oluşan bilgi kirliliğini gidermek ve kamu vicdanını aydınlatmak adına söz konusu görüntüleri kamuoyunun dikkatine sunuyoruz. Yaşanan bu acı olayda hiçbir belediye çalışanının kusuru olmadığı kayıtlarla birlikte net şekilde anlaşılmaktadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Çağdaş Haber Merkezi. Kemal Aydin siyasetçi, gazeteci, sendikacı.